yeni bir zirveye çıkmaya zorlayacak. Ve o zirvede uzun, hem de çok uzun bir süre kalmasını sağlayacak.
Bravo!
Evet.
<laughs> Bravo.
Harika.
Tebrik ederim.
Çok güzel.
Gelecekte bir gün, yaşlandığınızda, hepiniz milyarderler olduğunuzda, hepiniz birer birer Akdeniz'de, İtalya'ya giden bir yatta uzanıyor olabilirsiniz. Yanınızda torununuzla tabii ki. Ve size sorabilir. Büyük baba, büyük anne, nasıl, nasıl bu kadar harika olabiliyorsun? Bütün gün hiçbir şey yapmıyorsun ve yalnızca burada uzanıp güneşleniyorsun. Onlara şöyle diyeceksiniz. Çünkü geçmişte büyük baba, büyük anne sıradan insanlar gibi zaman geçirmeyi seçmedi. Aksine Liu Wei gibi bir adamla birlik olup iş kurmayı seçti. Ve o yüzden büyük bir iş yaptı.
Çok, çok yaşa Liu Wei! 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 Hazır.
Hazır. Hadi.
Hadi hadi. Devam edin.
<laughs> İşte bu kadar.
Harikasınız çocuklar.
Evet. Harikasın. Devam edin çocuklar.
Hadi Kalk, uzanma.
Aa, bunu yapamam. İngiltere'den döndüğümden beri pek oynamadım.
Hadi,
Tembellik etme, kalk hadi. Saçma sapan konuşmayı da bırak.
Evet.
Evet.
Karnın kocaman olmuş. Yedi ya da sekiz aylık olmalı.
Hmm.
Neden izin almıyorsun?
Doğum yapacağım gün hastaneye gideceğim.
Ciddi olamazsın.
Şirketimizde bir grup genç adam hırsla benim peşimden geliyor. Bir hatamı yakalamaya çalışıyorlar. <laughs> Altı aylığına izin alırsam geri dönemeyebilirim. Bugünlerde iş bulmak gerçekten zor.
Evet.
Bir gün doğum yaparsan sakın yabancı hastanelere gitme.
Evet.
Aklında bulunsun.
Evet, evet.
O gün ne zaman gelecek bilmiyorum.
Hadi.
Hadi.
Evet.
Evet.
Harikasın.
Hop.
Devam edin Çocuklar.
evet. Hadi gelin hadi. <laughs>
Yine de acele etmelisin. İkinizin de genleri harika. Altın çocuk ve yeşim kız. Ah, İngiltere'de okurken Jin Che'nin peşinde çok kız vardı.
Hadi.
O bir yıldız.
Evet.
Sonra çevremizde dedikodular başladı. Pekin'den bir kızın en kırmızı meyveyi sessizce kopardığını söylediler.
Hadi.
Evet.
Evet. Hadi. Hadi. Hop. Oho. Woohoo. <laughs>
Burada çok yalnızım. Tek yapabileceğim internet olan bir yer bulup düşüncelerimi seninle paylaşmaktı. Aslında eğer meşgul değilsen sen de bana bir şeyler kaydedip gönderebilirsin, değil mi? Ama vaktin yoksa boş ver.
Öğrenci birliğinin bir hediyesi var. Orada park halinde bir araç var ve üç bin kilometrede bile değil. Beni yenen olursa onu alıp gider.
Oo, evet.
Evet. Kim hemen şimdi bana bilek güreşinde meydan okumak ister? Kim? Jason mesela. Jason nerede? Jason!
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 Jason! Jason! Jason! Jason!
Önce biraz dinlen. Yoksa seni yenmek utanç verici olur.
Bütün gün rugby oynasam bile fark etmez.
Buna eminim. Sen her gün spor salonunda egzersiz yaparken bizim çalışmamız gerek.
İngiltere'deyken de sen spor salonuna gidiyordun. Gel hadi. Hadi gel. <laughs> Hadi.
Hadi.
Bekle. Bana bir bıçak verin.
Ne yapıyorsun? İlla kan dökmek mi gerek?
Bunu Ruslardan öğrendim. Daha heyecanlı oluyor. Hadi.
Tamam. Hazır mısın?
Her zaman.
Üç, iki, bir, başla.
Hadi göster ona gününü.
Jason! Jason! Jason!
Hadi.
Jason!
Yapabilirsin.
Kaybettin. Gel, iç. Al.
Ne demek şimdi bu? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Eğlencesine değil miydi?
Oyunlarda ciddi olmalısın. Şunu izle. Hadi. Tekrar. Tekrar dedim hadi.
Sen kazandın, tamam mı?
Araç hareket ediyor. Lütfen tutunun ve sabit durun. Otobüse yeni binen yolcular lütfen içeri girin. Kartsız yolcular lütfen bozuk para atın. İlerideki istasyon Tiananmen Batası istasyonu.
Benden bir şeyler kaydetmemi istemiştin. Ama ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Burada herkes aynı günleri tekrar ediyor. Herkes aynı şeyi yapıyor. Başka yerde yaşayamayız. Kayıttan sonra sık sık dosyaları siliyorum. Bana çok sıkıcı ve önemsiz geliyor. Ama senin yaptığın gibi ben de gitmek istiyorum. Çoğu insan